Uzun bir aradan sonra pazara gidiyorum. Sabahın erken saatinde kalktım. Şu an 9.30 falan. İnşallah çok kalabalıklaşmadan dedim ki şöyle bir gezeyim. <laughs> Maskemi de taktım ama eldivenlerimi unutmuşum ya. Neyse çok ellememeye dikkat ederim. Pazar videolarını sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum çünkü. Aha, buraya da sıkıştım. Neyse şuradan döneyim. Şimdi bir pazara girelim. Dediğim gibi çok kalabalık değilse çekim yapacağım. Eğer kalabalıksa hemen fırlarım ona göre. Ay bu arada hangi pazara geldiğimi söylemeyi unutmuşum. Cumartesi pazarına geldim, Beşiktaş'taki. Unutmayın, evlenme dairesinin oradaki. Zaten yeri çok basit. Beşiktaş'a geldiğinizde cumartesi günleri kuruluyor. Kime sorsanız gösterir. O kadar basit. Başlıyoruz. Ve ilk olarak benim takıcımla başlıyoruz. Yine harika şeyler getirmiş. Biliyorsunuz burası Mango, Zara vesaire. O tarz ürünleri getiriyor.
Hafif bastırın kapanıyor. Çok hafif.
Bunlar da Kara Takı'nın ürünleri. Gerçekten
Cartier'in o marka.
yurt dışından getiriyorsunuz değil mi bunları? Hemen ben böyle ikili yaptım ama kararsızım şöyle renklilerle mi yapsam diye. Yazın başında keşke gelebilseydim daha iyi olurdu.
Kalınlar 50, inceleri 40. Hı hı.
Bunlar 20 lira. İnceleri 20.
Hepsi aynı. İnce kalın aynı.
İnce kalın aynıymış, 20 lira. Bence çok güzel duruyor. Şurada zincir bileklikler de var ama ben <laughs> şunlardan bir kombinasyon yapayım. Renkli mi yapayım, siyah beyaz mı? Bu da güzel oldu aslında. Beğendim.
Öyle de çok güzel.
Bence de böyle ikili falan da yapabiliyorsunuz.
Bunu da şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Bu incesi, bir de onun böyle kalını da var. Siz Instagram'dan satış yapmıyordunuz değil mi?
Yok.
Tamam. Neyse pazara gelmeniz şart oldu. <laughs> Ben biraz bakayım takılara.
Hı.
Şöyle.
Bu grup Zara'nın daha çok.
Evet evet. Küpeler ortalama ne kadar?
Küpeler 20-30 civarı değişiyor.
20-30 değişiyor. Okey. Ya çok güzel. Abi, benim sorduğunuz bilekliklerimden de la konuşamadım. Bilekliklerimden de var. Bunlar ne kadar?
Onlar 10 lira.
10 lira. Çok güzel. Harika. Bakın kolyeleri falan da var. Böyle. Biraz şöyle hızlıca geçeyim de çok burada oyalanmayayım. Güzel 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 şeyler var. Ay şunlar tam yazlık değil mi? Çok hoş.
Bizde Doya Doya programı var.
Ne var?
Birkaç sefer Doya Doya programında birkaç sefer
Ha.
standımız çıktı.
Ve bunlar alındı.
Tabii tabii.
Ve şunlar. <laughs>
Siz şey mi tekstil falan mı uğraşıyorsunuz?
Yok, alışveriş üzerine böyle bir kanalım var. Hani lifestyle.
Ha, sunuyorsunuz.
Sunuyorum, öyle paylaşıyorum. Nerede ne var? <laughs> Çok teşekkürler, hayırlı işler.
Ne zaman isterseniz bekleriz. Teşekkür ederim.
İlk girişten hemen takılarımı aldım. <laughs> Bu takıcıda da eskiden vardı biz çocukken böyle. Şimdi yine moda oldu mesela, isminizi falan yazdırabiliyorsunuz böyle bilekliklere. Bu bileklikler ne kadar? 5 lira. Ay çok güzel. Bakın nazar boncuklusu falan var. Hepsi var. Ay çok sevimli.
100 lira mı? 100 lira çok pahalıymış ya, böyle kumandalı.
Sen nakit mi? Sırf abla zaten bunun Bluetooth'u para ediyor.
Ha, biliyorsunuz artık kendim çekiyorum.
Abla sen nakit mi alacaksın?
Artık kendim çekiyorum fotoğraflarımı. Nakit al. Durdurma.
Bak bastım şimdi.
Ama niye durduruyorsun sürekli?
Heh.
Ha, şimdi test ediyoruz Bluetooth'unu.
Evet, evet, evet.
100 liradan bana 80 mi yapıyorsun?
Evet tabii daha olmaz, daha olmaz, daha olmaz.
Daha da yaparsın. Bak YouTube'a çekiyorum. 75 olur ya.
Çok rica ediyorum, çok. Çok rica ediyorum.
Ver bakayım. Dur bakayım.
Bastık, durdurduk. Tamam mı?
<laughs> Durmadı yalnız.
Bak bay basmadım.
Şimdi arkadaşın reklamını yaparsan bana daha çok indirim yapacağına söz verdi. 100 liralık ürünü bana 50 lira veriyor ve benim şeyimle gelirseniz size 100 liraya 80 lira yapacak.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur efendim.
Allah razı olsun. <laughs> 50 liraya kaptım. Çok teşekkür ederim. Böyle açayım tezgahı da göstereyim. Telefon üzerine, aksesuar üzerine her şeyi bulabilirsiniz.
Abla hoş geldin. Kime?
Pazara daha yeni girdim. Girdiğim gibi ilk iki tezgahtan alışverişimi yaptım. Ama sizin sayenizde de ucuza aldım tripodu. <laughs> Artık bol bol çekerim kendimi. Şimdi sizi benim en çok sevdiğim tezgaha götüreceğim. Bunlar böyle çünkü gerçekten orijinal Bershka, Mango, Zara bu tarz ürünleri satıyorlar etiketlerini kesip. Bakalım güzel bir şeyler var mı? Böyle ihraç fazlası ürünleri satıyorlar. Göreceğiz şimdi. Hemen merdivenin başında bu tezgah. Böyle. Gerçekten orijinal. Bakın tuluma bakın. Ay çok güzelmiş bu. Rengi falan çok çok güzel. Bu tulumun fiyatı ne kadar? Belli de lastikliymiş. Pardon. Ne kadar? Bir de duysalar. Bakın bir tane de böyle bir denim elbise buldum. Bu da güzelmiş. Uzun kol, ay uzun kollu değilmiş be, kısa kollu. Ne kadar bunun fiyatı? Ne kadar bunun fiyatı? 100 lira. O yanındaki yeşil tulum ne kadar? O da mı 100? Tamam. Burada da bir tane Donna Karan bir gömlek buldum satan ama bunun gerçek olup olmadığından şüpheliyim biraz. Bilemiyorum ama şu üst tarafı kot, altı böyle şey ekoseli böyle çok güzel bir mont da buldum. Şunun fiyatı ne kadar? Bu montun.
Ceketin mi? 300.
300. Markası var mı onun?
Abi bu kot ceketi markası neydi Berkan abi? Şunun.
Göremedik ki. Yazıyormuş neyse. Bakın ben o arada şu sweatshirtleri falan çekiyorum. Amaca. Tamam. Teşekkürler. Benim H&M'de indirimden aldığım şort da burada. <laughs> Çok komik. Şu elbiseyi de bu sezon bir mağazada gördüm ama hangisinde şey yapamadım. Göremedim, hatırlayamadım. Böyle elbiseler var. Ama şu üzdü.
Bakın burada mavi puantiyeli envelop elbise var. 50 lira. Gerçekten kumaşı çok güzel. Ve size ne göstereceğim? Her giydiğimde sorduğunuz pantolonun Bershka. Bakın 36 bedeni ve 50 lira bu da. Aha. Bu da etiketi. Bakın burada ip askılı beyaz bir elbise de var. Bunlar hep 50 lira. Bir de şöyle keten önden düğmeli, gösteremedim bir dakika. Şimdi oldu. Keten önden düğmeli böyle bir elbise buldum. Hatta Mango'da vardı bu. 34 bedenmiş. Bedenimi buldum ve alacağım bunu. Çok güzel. Bakın bir tane de şöyle mavi bir tulum buldum. Rengi çok çok güzel ama kumaşı inanılmaz güzel. Böyle yumuşacık. Süpermiş bu. Bayıldım. Üçüncü tezgahımdayım. Üçüncü tezgahtan da bir şeyler aldım. Zaten nakitim neredeyse kalmadı. <laughs> Çok tatlı bir tulum aldım. Kumaşına inanamayacaksınız. Gelirseniz mutlaka bu tezgaha girin. Zaten hemen pazarın girişinde, merdivenin başında. Ama Instagram satışları yokmuş çünkü dediğim gibi şey yapıyorlar. Orijinal ürünleri ihraç fazlasını sattıkları için maalesef Instagram'dan satışları yokmuş. Böyle geleceksiniz, hem biraz karıştıracaksınız. Ay pazar gezmeyi de seviyorum ya. <laughs> Gerçekten seviyorum. Bir de o tezgahta ne gördüm biliyor musunuz? Benim leoparlı böyle kahverengi Zara elbisem vardı. Aynı etiketi de üstünde duruyor. 50 liraya satıyor. Valla önce buraya bakacağım. Ondan sonra Zara'ya, bundan sonra. <laughs> Ay takılarım nefis oldu. Yani tabii ki orijinal değiller ama spor için böyle uygun fiyatlı şeyler arıyorsanız, ürünler arıyorsanız, taytlar, üstler falan. Bunlara bakabilirsiniz. Renkleri gerçekten çok güzel ve çok tatlı taytlar var. Taytların fiyatları ne kadar?
50 efendim.
Üstler ne kadar?
Üstler 100 lira.
Üstler 100 lira. 50, 100. İyi, güzel. Kumaşları da güzel. Beğendim. Burada harika bir kilimler, halılar buldum. Çok güzeller. Bakın renkleri çok güzel. Mesela şöyle bir şeyi de evinize de alabilirsiniz. Hasırdan yapılmış. Böyle peluşlar var. Bu maviyi sevmedim çünkü uyduruk böyle şey. Ben de sandım ki dokuma. Aa, şu paspas banyo için güzel olabilir. Ya ama benim banyom o kadar küçük ki bu olmaz. Bu 225. Şu halı ne kadar peki? 350.
Evet, çok güzelmiş o.
Dokuma da var.
Renkleri çok güzel. Bunlar da çok güzel.
İstersen daha
Bakın bir de böyle postlar da var. Çok güzel. Ay, yumuşacık. Ne kadar bunun fiyatı?
250 olur abla sana. 280 satıyorum, 250 olur.
280'den 250.
Bir krem var, beyaz var başka.
Beyazı var. Bayağı da büyükmüş aslında bu.
Evet. Çok kaliteli var. Bunlar tüy dökme olayı olmaz. Saat konuda garantim var. Çok güzel satıyor bunlar.
Ay, çok da yumuşak. Tamam, ben biraz dolaşayım. Bakayım. Çok teşekkürler. Ay, bu da çok güzel.
İstersen 100 liraya da var. 120'ye de var. Onlardan verelim.
Bunlardan var mı?
Var.
Bakayım.
Haftaya gel, depoları var. Onların depolarından verebilirsin.
<laughs> Defolu. Tamam, teşekkür.
Depolusu var.
Olsun. Teşekkürler. Bakın burada da hasır örme. Şu ne kadar siyahlı beyaz kremli halı?
Hangisi abla?
Şu siyahlı kremli hasır.
Onun fiyatı 650.
650 mi?
Ama o hasır değil, o jüt.
Ne?
Jüt.
Yün mü?
Ha yok, jüt abla. O da hasırın birinci kalitesi, o tıraşlanmış hasır.
Ha, bilmiyorum. Şu ne kadar peki krem olan?
Bu taraftaki o delikli olan mı abla?
O turuncuyla ikisi. <laughs> Ne kadar onlar?
Turuncu da aynı abla.
600. Tamam.
Bir de şu rengi var.
Teşekkürler.
Bu da var abla.
Aa, şu çok güzelmiş. Ay, onun yanındaki siyah beyaz ne kadar?
Onun fiyatı 450 abla.
450.
O da iki taraflı kullanıyor, çamaşır makinesinde de yıkanıyor.
Oo, süper.
Onun iki farklı renkleri de var.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Biliyor musunuz, ben böyle atletleri çok seviyorum şöyle. Ama şu kenarındaki dantelleri sevmedim de. Renkleri çok güzel ve yumuşacık. Ne kadar bunlar? 10 liraymış. Alayım ben bunlardan. Güzel. Ay, burada da çok güzel pijama takımları var penye. Çok hoşuma gitti.
Buyurun abla. Bu uzun kol, kısa kol şu heykelden böyle kısa kol. 20 lira.
Altlar 10'muş.
Onlar 25 lira.
Takım olarak ne kadar pijamalar? Takım olarak?
Bunlar 20 lira. Şu alttakiler 25 lira bu ikisiyle beraber.
Aa, çok tatlışmış.
Uzun kol 20 lira, 25, kısa kol 20.
Yazıyormuş burada. Bakın bunlar da Defacto'nun çamaşırlarını satıyorlar böyle.
Çamaşırlar güzel abla. Defakto'nun.
10 liraya satıyorlar. 10 lira değil mi böyle üçlü paket?
Paket 10, evet. Açıkları var. Kumaşlarına bakabilirsiniz.
Bakayım.
Hepsi Defacto'nun malları. Renk vermez, çekme yapmaz. Süper lifler.
Ay, gerçekten yumuşacık. Güzelmiş. <laughs> Pazara gelip de don almamak olmaz yani şimdi. Peki bunların düz rengi yok mu ya? Ay, kırmızı ne arada? Neyse. Ben biraz <laughs> burada oyalanayım ama kumaşı gerçekten çok güzel. 3 tanesi 10 lira bedava. Ay, şunlar çok şeker ama yani.
Evet, 3 tane defakto.
Bunların gömlekleri gerçekten çok güzel. Mavi cinsin gömleklerini satıyor. Bakın tensel kumaş 65 lira, rengi inanılmaz güzel. Şöyle gerçekten orijinal mavi cinsin. Şunların taşlaması falan çok güzel. Kumaşı inanılmaz güzel. Denim gömlekler de var. Onlar da 65 lira. Ama renkleri ve kumaşları gerçekten çok güzel. Bayıldım. Şuraya bir kalabalık toplaşmış. Aslında pazar boş ama hayırdır inşallah. Ha, mangonun. Ne kadar takılar? 5 lira mı? Ha.
Neyse taşı düşmüş.
Gerçi evet.
Gözlükler ne kadar?
Hepsi mangonun. Bakayım. Tabii taşlar eksik. <laughs> Burada da gözlükler var. Ay ben sezon başında bu trikolardan almıştım. Kare yaka. Hatta böyle bir biliyorsunuz çok çok moda bunlar. 25 liraydı. Bakayım kaç para olmuş. Ne kadar bunlar?
25 ablacığım.
Bak hala aynı. Bir sürü de rengi var. Duruşu o kadar güzel ki. Standart beden ama çok böyle elastik ve çok güzel duruyor. Her şeyin içine de giyiliyor, üstüne de giyiliyor. Çok kısa da değil öyle. Gerçekten güzel böyle trikoları. Ben beğendim. Vallahi çoraba da ihtiyacım var. 5 liraya satıyormuş bu kadarı ve çok yumuşacık, çok güzel. Alayım ya, ne kadar. Hey bir de kokutmasın ya. <laughs> Deneyip göreceğiz artık. Çok tatlış ama renkleri ve kumaşları inanılmaz yumuşak. Polyester midir bunlar? Terletmesin ayağımı.
Abla pamuklu ya, kime göre açıyorsun?
He?
Çocuk o, bayan değil o.
Ne değil, çocuk mu?
Çocuk abla.
Pazara da gelmiş böyle desenli maskeler. Güzel aslında ama desenlerini çok beğenmedim. Hani böyle çok <laughs> beyaz beyaz kötü gözüküyor ya. En azından ben böyle üzerlerine takıyorum. Daha hoş gözüküyor hiç olmazsa dışarıdan. Burada da çok tatlı sweatshirtler var böyle. Desenleri falan çok çok güzel, beğendim.
Abla hoş geldin.
Sweatshirtlerin fiyatı 140 liradan başlıyormuş. O yüzden ve pazar kalabalıklaşmaya başladı. Ben kaçıyorum. Zaten <clears throat> hani beğendiğim her şeyi çekmeye çalıştım ama yani bazı tezgahlar açmamışlar bile. Mantıklı. Bu arada bu giyim pazarının altında da böyle yiyecek pazarı var. Her şeyi böyle taze taze alabileceğiniz çok güzel bir pazar.
Yani eskiden Beşiktaş'ta otururken çok alırdım buralardan. Pazarlara gelmeyi severdim böyle. Meyve sebzeyi. Ama şimdi taşımaya üşendiğim için getiremiyorum maalesef. Pazarda taşıyıcı da varmış yani. <laughs> Hemen adam dedi ki ben varım taşıyıcı, taşıyabilirim aldıklarınızı dedi. Ama neyse almayacağım. Bugün mıy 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 mıy. Zaten paramı tükettim. 3 tezgahta param bitti.
3 lira çanta ver.
Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle kısa da olsa size bir pazar videosu çektim. Vallahi ben çok keyif alıyorum. Böyle güzel şeyler de çıkıyor arada ama sürekli biraz takip etmek gerekiyor galiba ama hani bu pandemi döneminde ne kadar sık girilir böyle yerlere bilmiyorum. Ki ben sabahın köründe gelmeme rağmen herhalde herkes benimle aynı şeyi düşünüp erkenden gelmiş. Pazar bayağı kalabalıklaşmıştı. Şimdi evime dönüyorum. Yani size şöyle hem ben çok özlemiştim pazar gezmesini. Çok hoşuma gidiyor. Çok böyle saf, böyle çok tatlı insanlar gerçekten pazardakiler. Eğleniyorum da açıkçası. Ay, ay bu yokuşa çıkmaktan nefret ediyorum. Neyse şuraya çökeyim. Azıcık dinleneyim diye oturdum ama orada da bayağı karanlıkta kaldım. Neyse, kısaca videomu burada bitiriyorum. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın. Ve pazardan aldıklarımı şöyle paylaşayım dedim. Bakın bu 50 lira olan keten elbise. Ay, arkadaki kolilere bakmayın, hala elbise dolabım gelmedi maalesef. Gerçekten çok güzel değil mi? X small'una da denk geliyor olmam çok güzel oldu. Çok beğendim. Tam böyle bir yaz elbisesi. Önümüzdeki sene hatta biraz daha giyebilirim, tam böyle kış gelmeden. Hakkını vererek giyerim. Şimdi bir tane daha tulum aldım ama tulumun tek askısı, düğmesi yoktu. O yüzden onu şu anda deneyemeyeceğim ama kumaşı gerçekten çok güzel. Ona da 40 liralık bir indirim yaptı. Yani 40 liraya aldım onu da. Şöyle paylaşayım bunu. Çok güzeldi bu. Zaten pazarda da gösterdim ama kumaşı çok güzel. İnşallah üzerime de tam olur. Dediğim gibi şu arkasında bir tane düğmesi eksik. Artık şuradan alıp, iyi burada yokmuş. Artık nereden alacağız? Önden bir yerden alacağız bir düğmeyi, dikeceğiz oraya. Kumaşı çok çok güzel. Böyle ifil ifil. Bu da dediğim gibi 40 liraya almış olduğum bir tulum. İnşallah şu göğüs yerleri de tam otursa harika olur. Urban Outfitters'ın ürünüymüş. Buna da X small buldum yine. Çok güzel oldu.
Aldığım bir diğer ürün de <laughs> bu patates soyacağı. 10 liraya aldım bunu. Gerçekten ihtiyacım vardı. Değil mi çocuğum? Lazım da. Bir de şöyle pamuklu dedi vallahi. İnşallah naylon değildir. Böyle ayak terletmiyordur. Şöyle üçlü yumuşacık ama gerçekten ellediğinizde anlıyorsunuz. Böyle güzel kaliteli duruyor. Üçlü olarak 10 liraya satıyor. O baktıklarım 5 lira olan çocuk içinmiş. Bu arada çocuklar. Ey canım. Hadi sizi biraz doyuralım. Hadi gelin bakalım.